Olay ilçeye bağlı Bucak mahallesinde gerçekleşti. on beş dönümlük arazisine sarımsak eken Osman Kürşat Ülger, ailesiyle birlikte bir yıl boyunca emek verdikleri ürünlerinin ilginç bir yöntemle çalındığını iddia etti. Tarladaki sarımsağı hasat eden aile, güneşte kurumaya bıraktıkları on ton sarımsağı üç gün sonra almaya gittiklerinde tarlada göremeyince büyük şok yaşadı. Yaklaşık iki yüz bin lira zarara uğrayan çiftçi Ülger, jandarma ekiplerine haber vererek ürününü çalan kişi veya kişilerden şikayetçi oldu.
Biz sarımsağı hasat ettikten sonra sarımsağın olması gereken birkaç gün olması lazımdı. Güneşin altında kalması gerekiyordu. Biz de sarımsağı hasat ettikten sonra güneşin altında kalsın diye e, burada yığınlar şeklinde bıraktık ve e, birkaç gün geçtikten sonra gelip sarımsağımızı toplamaya veya hasat ettiğimiz malımızı kaldırmaya geldiğimizde maalesef yerinde göremedik. Hesaplamalarımıza göre yüz yirmi ile yüz otuz bin arası bir yatırım yapıldı. iki yüz binin üzerinde de e, beklentimiz vardı.
Jandarma ekipleri olayla ilgili bölgede geniş çaplı soruşturmayı sürdürüyor.